Burada yaşıyorum. Şu an Ohri'nin Heykeller Meydanı'nda bulunuyoruz. İki meydandan biridir. Diğer meydan ise çarşının içinden geçtiğinizde ise Çınar Ağacı'na 150 metre sonra Çınar Ağacı Meydanı var. İsteseniz de kaybolamazsınız. Orada solumuzda Türk Çarşısı var. İsteseniz de kaybolamazsınız çünkü milli gururumuz LC Waikiki oradadır. Onu göreceksiniz, oradan oryante olabilirsiniz. Ve etrafımızda birkaç tane heykel var. Bunları anlatacağım size. Kimlerdir bunlar, neler yapmışlardır. Öncelikle benim sağımda karşıda bir heykel göreceksiniz. İki kişi var. Birisi ayakta, birisi oturmuş şekilde. Kiril ve Metodi kardeşlerdir onlar. 9. yüzyılda Selanik'ten Ohri'ye göç ederler. Ve buradan Hristiyanlığın Ortodoksluk mezhebini yaymaya başlarlar. Peki bunu nasıl başarırlar? Yeni bir alfabe üreterek başarırlar. Kiril alfabesini üretirler. Ve İncil'i Latinceden Kiril alfabesine tercüme ederler. Buradaki yerel halkın anlayabilmesi için yaparlar bunu. Ve buradan Ortodoksluğu yaymaya başlarlar. Bu Kiril ve Metodi kardeşlerin ise iki tane öğrencisi vardır. Birisinin heykeli meydanda bulunur. Sadece alt kısmı gözüküyor ağaç yüzünden. Aziz Clement'tir kendisi. Ohri şehrinin kurucusu ve koruyucusudur ve o yüzden dolayı kalbinin üstünde Ohri şehrinin maketini taşır. Serbest vaktinizde görebilirsiniz heykeli daha net bir şekilde. Ve yanı başımızda bir heykel daha var. Aziz Naum, Kiril ve Metodi kardeşlerin diğer öğrencisidir. Aziz Naum Ohri şehrinin şifacısı olarak geçer ve kabrine gelen kişiler ise, kabrine giden kişiler ise Ortodokslukta yarı hacı olarak